Şimdi değerli arkadaşlarım konunun başında da söyledim. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler 93 yıldan bu tarafa hep demokrasiye bekçilik yaptık. Birileri gibi mağdur olduğumuzda değil, tam tersine hep meydanlarda olduk. Özgürlük dedik, ifade özgürlüğü, basın özgürlüğünü hep dile getiren tek parti bizdik. Şimdi birileri bize maalesef siyasi noksanlıklarından diyelim, eksikliklerinden diyelim, bizi karalamaya çalışıyorlar. Ama güneş balçıkla sıvanmaz diyorum. Özellikle bizi meydanlarda göremediğinden falan sitem eden AK Parti teşkilatına sesleniyorum. Bakın bizim dün onların kuruluş yıl dönümleri vardı biliyorsunuz. Bizler Adalet ve Kalkınma Partisi'nin zaten misyonunu biliyoruz. Din ağırlıklı, bugüne kadar takiyelerle işi götürdüler. Şimdi geldiğimiz noktada FETÖ terör işimize sızmış falan diyor. Hayır, yerleştirdik. Hatayı kabullenmek, özür dilemek de bir erdemliktir diyoruz. Genel başkanlarından tutun, şimdiki başbakandan tutun, Ankara Belediye Başkanı'na tutun. Daha binlerce, yüzlerce insanın FETÖ'yü, biz FETÖ dediğimizde hayır Fethullah Hoca diyerek bize azarlayan insanların da onlara destek verdiğini biliyoruz. En azından evet biz işte bizi millet affetsin, Allah affetsin diyecekleri yerde hata yaptık, özür dileriz demelerini bekliyorum. İkincisi de ben buradan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin il başkanı dahil olmak üzere bütün teşkilatlarına sesleniyorum. Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Atatürk ilkeleri doğrultusunda siyaset yapıyoruz. Biz onlar gibi bayraksız ve Atatürk'e selamsız bir parti değiliz. Dün Kurtuluş Yıl dönümleri vardı, hatırlayınız. Eğer çok eleştirdikleri işte belediye başkanımız yanında bizim ses düzenimiz yok deseler de verirdi. İki, bayrağımız yok deselerdi ben 5 dakikada buradan koştururlardım. Onun için takiyeleri burada da önlerine düştü. Kendi önlerine baksınlar, biz hep meydanlardayız. Bir kere ben dün kuruluş yıl dönümünü gördünüz. Siz mağdur oldunuz, meydanlara Atatürk büyük resimleri asmaya başladınız. Dün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel merkezinde gördünüz. Anıtkabir'e çelenk koyarlarken gördünüz. Görmediniz. O zaman şapkayı önünüze koyun. Ben bu bayraksız ve Atatürk'e selamsız Adalet ve Kalkınma Partisi'ni Çanakkale'de, Çanakkale halkına emanet ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sözü belediye başkanıma.